Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Yani burada sizler için mesai harcıyoruz. Gerçekten bir beğeni, hani belki yorum yapmaya vaktiniz olmayabilir. Tabii ki bunu anlarım. Ama bir beğeni de bizleri yaptığımız işte açıkçası daha da yani morallendiriyor diyelim. Bugün sizler için arkadaşlar Excel'le çıkardığım bir orandan bahsedeceğim. Ki bunu Excel üzerinden vermeyeceğim arkadaşlar. Oranlar üzerinden vereceğim burada. Bilyoner üzerinden vereceğim. Ki tabii ki hepinizde Excel olmayabilir. Hatta bazen muhabbeti geçiyor WhatsApp grubumuzda falan. Yani Excel ne diyen arkadaşlar dahi var. Yani hepinizde bilgisayar olmayabilir veya Excel programı olmayabilir. Hatta kiminiz Excel'i ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Hepinizde Excel programı olmadığını düşünerekten Excel'in çıkardığı verileri, son 9 günlük veriyi ben baktım. Son 9 günlük veride bir oran gözüme çarptı arkadaşlar. Videoyu atlatmadan izlerseniz sevinirim. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu oran genelde ilk yarı gol oluyor arkadaşlar. Bu oran dikkatimi çekti. Genelde ilk yarı gol oluyor. Biliyorsunuz tabii hepinizin malumu. Bahis şirketleri sürekli oranları değiştirir. Bu oran bir ay falan sürer. Veya daha fazla 2-3 ay şekilde de sürebiliyor. Bu oranlar şu an itibariyle gerçekten çok başarılı. İlk yarı kesinlikle şöyle diyeyim, Excel'den aldığım verileri söyleyeyim. Yani yaklaşık 30-32 maçın içinde 4 tane gelmeyen var günlük. Yani bir gün de aynı orandan 32 maç açıldığını düşünün. 4 maksimum 5 tanesi gelmiyor. Geri kalanların tamamı geliyor arkadaşlar. İsterseniz oynamayın. Siz de kaydedin, deneyin. Gelip gelmediğini kendi gözlerinizle görün. 9 günlük veriye dayanarak ben bu Excel'den aldığım veriye dayanarak bunu sizlerle paylaşacağım. Oranımıza geçelim arkadaşlar. Oranlarımıza geçelim. Hangi orandan ilk yarı bir gol oluyor? Şu an itibariyle güncel halinden bahsediyorum. Ben o oranlı maçları gördüğüm maçları kaydettim. Mesela bu maç buna uygun. İlk yarı 1.5 gol altı.
İlk yarı 1.5 gol altının oranına bakıyoruz. 1.40 arkadaşlar. İlk yarı 1.5 gol altı 1.40 olan maçları bulacağız. Ve ilk yarı 0 oranı 2'nin üzerinde olacak arkadaşlar. 2 dahi olmayacak. Minimum 2.05, 2.10 gibi. Mesela bu maç Doncaster Rochdale maçı. Ben bunları oynayın diye vermiyorum. Bunları sadece bakın, görün. Burada oranları daha rahat bir şekilde maçlar üzerinde yorumlayarak anlatıyorum ki sizin de kafanıza daha da iyi girsin diye. Tabi oynayabilirsiniz. Tercih sizin. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40 demiştik arkadaşlar. Son 9 günlük veride bu oranların neredeyse tamamına yakının ilk yarı gol çıktığını ben Excel verilerine bakarak gördüm. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40 ve ilk yarı 0'ın oranı arkadaşlar. Excel'de daha detaylı şekilde de anlatabilirim ama dediğim gibi hepinizde Excel olmayabilir. Bu yüzden oranlarla anlatmaya çalışacağım. İlk yarı 0'ın oranı da arkadaşlar 2.10. Yani 2 dahi olmasın. 2, minimum 2.05. 2.10. Ve ilk yarı 1.5 gol altının oranı da 1.40. Yani bu maç kriterlere uyuyor. Excel programında bu tip maç ilk yarı genelde minimum bir gol çıkmış. Hangi maçmış bu? Doncaster Rovers Rochdale maçı. Bunun gibi mesela burada yine İngiltere Ligi'nden bir maç aynı oranlara uyan East Link Kings Lynn Town maçı. Hemen ilk yarı 1.5 gol altının oranına bakıyoruz arkadaşlar. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40. İlk yarı hani bunu belki maç öncesi oynayabilirsiniz. İlk yarı bir gol olur şeklinde veya canlıdan da alabilirsiniz. Canlıdan alacağınız zaman ilk açılış oranlarına da bakıp yani bir nevi size yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşlar her yönüyle. Oynayacağınız bir maçın bu oranlarına da bakarsanız tabii kendi analizleriniz her şeyden önemli. Kendi analizlerinizi yaptıktan sonra bir de bu oranları gözden geçirirseniz en azından içiniz daha rahat eder. Daha isabetli bahisler almış olursunuz. İlk yarı sıfırın oranı da 2.05. Yani bu iki seçenek de ilk yarı 1.5 gol altı 1.40, ilk yarı sıfırın oranı 2.05. Bu iki kriter de yine dediğim gibi Excel'de yaptığım son 9 günlük verilere uyuyor. İlk yarı 0.5 gol üstüne aday maç İngiltere Ulusal Ligi'nden Eastling Kings Lynn Town maçı. Ki maçın ne olduğu önemli değil arkadaşlar. Ben bunları tabii ki örnek olarak veriyorum. Siz kendi maçınızı kendiniz bulabilirsiniz. Ben Uyanları sadece işaretledim. Diğer bir maç hemen bakalım. İlk yarı 1.5 gol altına bakalım arkadaşlar. 1.40. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40. İlk yarı 0'ın oranı 2.05. Yani bu da yine kriterlerimize uyuyor. İlk yarı bu tip maçların neredeyse 30-32 maçın maksimum 4-5 tanesi gelmemiş ve bazı günler gelmemiş. Bazı günler tamamına yakını, hatta 1-2 yanılma payıyla gelmiş. Yine maça bakalım. İngiltere Varnamo Ulusal Ligi Bath City Havant maçı. Evet, bir maç daha yine bu kriterlerimiz uymuş. Ben kriterlere uygun maçları seçtim arkadaşlar. Tabii Excel'den vermek istemedim. Neden vermek istemedim? Dediğim gibi hepinizde bilgisayar olmayabilir veya Excel programı kullanmıyor olabilirsiniz. Yani Excel'in ben bu maçı seçtiğimde ilk yarı 1.5 gol altı 1.40'tı. 1.45'e yükselmiş. Bu da yani bizi daha da elimizi güçlendirebilir aslında. Bu gelme ihtimali de yüksek olabilir. İlk yarı sıfırın oranı da 2.15. Evet, bunu 1.40'tı 1.45'e yükseltmişler arkadaşlar. Ben kaydettiğimde 1.40'tı. Bu maça bakalım. Madison United Brighton Town maçı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu maçları ben sizlere örnek olarak veriyorum. Siz de kendi maçınızı bulabilirsiniz. Ve bu maçı işaretlemişim arkadaşlar. Yine Excel'den aldığım verilerin birebir uyduğu bir maç. Yine İngiltere Varnama Ligi'nden Bradford Chester maçı. Hemen bakıyoruz ilk yarı 1.5 gol altına. 1.40 ve ilk yarı 0'ın oranı 2.10. Yani bu da yine 2.05'in üzerinde. Bu da uyuyor ve bunun gibi birçok maç seçtim arkadaşlar. Ben daha fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Hatta yine birkaçına bakalım isterseniz. Mesela Southampton Shrewsbury Town maçı. Yine bunun ilk yarı 1.5 gol altına bakalım arkadaşlar. 1.40. İlk yarı 1.5 gol altı 1.40. İlk yarı sıfırın oranı da 2.20. Aslında bu ilk yarı sıfırın oranı 2'nin üzerinde olması gerekiyor diyordum ya arkadaşlar. Ne kadar üzerinde olursa o kadar iyi. Mesela minimum 2.05. Ama 2.05'in çok çok üzerindeyse daha da iyi. İlk yarı gol olma olasılığını yükseltiyor. Yani 2 olmasın, 2'nin üzerinde olsun arkadaşlar. 2.05, 2.10, 2.20, 2.30 ne kadar üstünde olursa ilk yarı sıfırın oranı o kadar gelme ihtimali yükseliyor. Ben dediğim gibi Excel'den aldığım verileri Çıkardığım verileri karşılaştırdım. İlk yarı sıfır oranlarını, alt üst, karşılıklı gol var, karşılıklı gol yok. Bütün verileri karşılaştırdım. Gelen maçların içinde birbirleriyle uyumlu olan bu iki oranı buldum arkadaşlar. Bunu Excel üzerinden verebilirdim ama gerçekten kafanız karışır bir. İkincisi, Excel programı kullanmıyor olabilirsiniz. Yani herkes de bilgisayar olacak veya Excel programı olacak diye bir şart yok. Bu yüzden bunu veriler üzerinden, oranlar üzerinden vermek istedim. Atlatmadan dikkatli dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani gerçekten yani nasıl anlatayım? Oran taktiği verirken gerçekten yani akla karayı seçiyorum. Acaba versem mi vermesem mi? Neden? Adam hiç anlamıyor. Videoyu atlatmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Bana yazıyor. Kardeşim şu dediğin oranlar gelmedi. Maçı soruyorum. Hangi maç? İspanya 2. Liginden bir maç söylüyor. Bakıyorum benim verdiğim oranlarla uzaktan yakından alakası yok. Diyorum kardeşim ben burada şunu demedim. Bak burada anlatmak istediğim oran şu ve ilk yarı oranı şu ve karşılıklı gol var oranı şu. Bu benim anlattığım oranlarla senin bu söylediğin maçın alakası yok. Anlatabiliyor muyum? Atıyorum 10 dakikalık bir video çekiyorum. Adam onu 20 saniyede anlamaya çalışıyor. 20 atlata atlata. Kardeşim ben zaten en kısa şekilde sana bunu detaylı anlatarak anlatmaya çalışıyorum. Sen onu 20 saniye videoyu atlatarak ne anlayabilirsin? Yani hiçbir şey anlayamazsın. Değil mi? Bu yüzden yani taktik videoları, oran videoları çekerken akla karayı seçiyorum. Biliyorum ki yine videoyu anlamadan atlata atlata izleyip bana mesaj atacak olan birçok kişi var. Bunu da biliyorum. Yani bu videodan sonra da yine bana bu mesajları atacaklar. Hem de hiç benim verdiğim oranlarla alakası olmayan maçları bana sunup. Evet arkadaşlar, dediğim gibi maçlar bunlar. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40 olanları seçiyorsunuz. 1.40'ın altı veya üstü olmayacak. Sadece 1.40. 1.40. Ve ilk yarı 0 oranı 2'nin üzerinde. Ha o 2'nin ne kadar üzerinde olursa o kadar iyi arkadaşlar. İlk yarı 1.5 altı ne aşağı ne yukarı olacak. Sadece 1.40 olacak. İlk yarı 1.5 gol altının oranı 1.40. Yani onda hiçbir değişiklik olmayacak. İlk yarı sıfırın oranı ne kadar yüksek olursa, 2'nin ne kadar üzerinde olursa o kadar iyi.
Evet arkadaşlar, bir taktik videosuyla karşınızda oldum. Dediğim gibi Excel'de son derlediğim 9 günün verilerine dayanarak iddiada bazı oranlar vardır. Bir ay 2 ay boyunca aynı şekilde full gider, kazandırır. O oranları takip ederseniz kazanırsınız. Ve belli bir süre sonra bunu değiştirirler. Daha güncel halini bu defa biz ararız, bulmaya çalışırız. Şu an güncel hali bu arkadaşlar. Son 9 günlük verilere dayanarak size bu oranı çıkardım. Bakın, dilerseniz oynayın, dilerseniz kaydedin. Gelip gelmediğiniz tabii ki siz de bakın, emin olun. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Herkese şimdiden bol şans. Her şey gönlünüzce olsun.